Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Bir varmış bir yokmuş.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Beyza Batu. Hesna Gündeş İlkokulu üç B sınıfı öğrencisiyim. Sizlere Tavşan ile Kaplumbağanın hikayesini anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalpur saman içinde develer tellerken, pireler berberken, ben anamın beşinde tıngır mıngır sallanırken tavşanla kaplumbağa varmış. Tavşan kendini çok beğeniyormuş. Herkese hava attığı için arkadaşları onu hiç sevmiyormuş. Kaplumbağa onun kendini beğendiğini anlamış ve ona haber yollamış benimle yarışır mısın diye. Tavşan demiş ki, sen daha ilk adımını atmadan ben yarışı bitiririm demiş. Yarış alanına gelmişler. Start verilmiş ve yarış başlamış. Yarış başladığında tavşan pır diye koşu vermiş. Ama kaplumbağa daha yeni ilk adımını atmış. Sonra tavşan yorulmuş, hava da sıcakmış. Şu ağacın gölgesinde biraz oturayım derken uyuyakalmış. Kaplumbağa emin adımlarıyla yarışın sonuna tam gelmiş, tavşan uyanmış. Kendi kendine demiş ki, kaplumbağa ortalarda gözükmüyor, gideyim de şu yarışı bitireyim demiş. Ama kafasını kaldırdığında kaplumbağa yarışı bitirmiş. Koşarak kaplumbağanın yanına gelmiş. Kaplumbağa tavşana demiş ki, kimseyi küçük görmemeyi öğrenmişsindir artık. Çünkü en önemli olan hızlı olmak değil, emin adımlarla gitmek. Gökten üç elma düştü. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de masal kahramanlarının başına.